Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Teröristlerin inleri yerle bir edildi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı Mehmetçik Pençe Kilit Operasyonuyla teröristlerin inlerini yerle bir etmeye devam ediyor. Operasyon bölgesinde gerçekleştirilen arama tarama faaliyetlerinde teröristlere ait çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Sadece iki bin yirmi üç yılında, yani dört aylık kısa bir süre üzerinde, süre içinde binin üzerinde teröristin etkisiz hale getirildiği ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı Kahraman Mehmetçik, Pençe Kilit Operasyonuyla teröristler tarafından kullanılan mağara, sığınak ve barınakları tek tek girmeye devam ediyor açıklamasında bulunarak çok sayıda silah ve mühimmatın ele geçirildiğini açıkladı. Operasyon belgesi bölgesinde son olarak ele geçirilen malzemeler şöyle: üç adet A T dört tank savar silahı, bir adet Zagros keskin nişancı tüfeği, bir adet A K kırk yedi piyade tüfeği, sekiz adet el bombası, bir adet anti-tank mayını, dört kilogram C dört patlayıcı, beş adet E Y P, iki bin beş yüz adet yedi virgül altmış iki milimetre makinalı tüfek mühimmatı, yirmi adet onlu beş kırk beş milimetre mühimmatı, dokuz adet R P G yedi anti-tank mühimmatı, üç adet Dragunov keskin nişancı tüfeği şarjörü, sekiz adet A K kırk yedi piyade tüfeği şarjörü, dört adet M on altı şarjörü, sekiz adet R P G yedi sevk fişeği, elli beş metre infilaklı fitil, yirmi metre sana-, saniyeli fitil, dokuz adet elektrikli fünye, bir adet telsiz, bir adet el dürbünü, altı adet termal şemsiye ve muhtelif yaş-, muhtelif yaşam malzemelerinin ele geçirildiği bilgileri paylaşıldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.